Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Aklife Gayrimenkul'den Yusuf Dursun. Bugün Kartal bölgesinde elimize yeni gelen portföyümün tanıtımını yapacağım size. Bu dairemiz Hürriyet Mahallesi'nde bulunuyor. E beşe metroya yakın bir konumda. Şu anda mutfağımızdayız dairemizin. Dairemizin özellikleri üç artı bir, yüz otuz metrekare brüt alana sahip. yüz on beş yüz yirmi net olarak bir metrekaremiz var. Şu anda mutfağımızdayız. Geniş bir mutfağımız var. Gördüğünüz gibi yemek masamız, yemek takımımız sığmış. Mutfağımızın yapısı. Binamız dört beş yaşında. Yeni bir bina, eski bir bina değil. Gördüğünüz gibi. Şu an ankastre setimizde dağılmaz kullanılmıyor. Burada ardiye olarak kullanılabilecek tarzda bir balkonumuz var. Evin tek balkon kısmı budur. Onun dışında herhangi bir balkon kısmı yok. Genel olarak güney cephe, e, güneydoğu ve batı olarak cephe. Işık alıyoruz. Daha detaylı göstereyim. Doğalgaz kombimiz balkondadır. Yani dışarıda, içeride değil. Bu ek olarak güzel bir şeydir. Açıyı da şöyle göstereyim tam olarak. Güzel bir mutfağımız var. Geniş mutfağımız. Burası koridor holümüz.
Bir kardeşim öğrenmez işte.
Portmanto olarak bu tarafı kullanabiliyorsunuz. Size kalmış ayarlamak.
İnsanlar ya birbirine.
Şurada oturma odası olarak adlandırdığımız odaya girişimizi yapalım. Oturma odamız çok geniş. Normal oturma odalarından bayağı bir geniş bir e, odamız var burada. Burayı isterseniz çocuk odası, isterseniz oturma odası olarak kullanabilirsiniz. Mülk sahipleri kendileri gördüğünüz gibi oturma odası olarak kullanıyorlar. Vestiyerleri vesaire var. Çocuklar için küçük çocukları var mülk sahibimizin. Hani dizayn etmek ve odayı tamamlamak sizin e, kendi kafanızda oluşturacağınız detaylardır.
Yavaş diyelim, şık diyelim, hepsi bizden işte.
Burada gördüğünüz gibi sokağa bakıyor. Bina yan yana değil. Ben diğer odalarımıza doğru gidelim. Dairemizde iki tane banyo bulunuyor. Alaturka V C ve normal banyo. Bu önemli bir detay. Her dairede bulunamayabiliyor bu. Banyomuz bu şekilde. Yeni bina bahsettiğimiz gibi küçük bir daire değil. Gayet geniş bir daire. Evet, çocuk odamıza bakalım. Burası da çocuk odamız. Şu anda bu şekilde kullanılıyor.
Genişliği tam anlamanız adına şöyle göstereyim. Burada hala boş alanımız var. Burada da gördüğünüz gibi binalar birbirlerine çok uzak. Yatak odamız gayet geniş. Gördüğünüz gibi yatağımız, onun dışında büyük dolabımız. Alanı tam göstermek adına şuradan bir çekmem lazım. Burada gördüğünüz gibi bir beşiğimiz var. Hani ciddi manada yatak odası geniş ve kullanılabilir bir alanımız var burada.
Yani sen peygamberin sünnetine uymuyor. Bunlar
Gördüğünüz gibi büyük yatak bu arada. Evet arkadaşlar, salonumuza doğru devam edelim. Evet, burası da müthiş salonumuz. Salonumuz gayet geniş. Gördüğünüz gibi oturma takımımız ve yemek masamız sığmış durumda. Televizyon ünitemiz. İdealin biraz daha üstünde metrekareye sahip gayet geniş bir salon yapımız. Salonumuzun da camlarından bakalım. Burası da sokağa bakıyor. Evimiz kat mülkiyet iskanlı. üç artı bir. Adliye olarak kullanabileceğiniz tek bir balkonumuz mevcut. İki tane banyomuz mevcut. Bir Alaturka V C olmak olmak üzere. Evet arkadaşlar, dairemizin tekrar özelliklerine gelecek olursak şu anda dairemizin satış fiyatı altı yüz doksan bin T L'den satışa sunulacak. Metrekare olarak yüz otuz metrekareye denk geliyor. Brüt olarak net yüz on beş yüz yirmi net metrekaremiz var. Onun dışında Hürriyet Mahallesi'nin metro ve E beşe yürüme mesafesi olan kısmında bu dairemiz. Konum olarak müthiş bir konumda. Evet, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.